Merhaba arkadaşlar, bugün diş çıkarma kılavuzu hakkında konuşacağız. Yani bebeğinizin ilk doğduğu andan itibaren dişle ilgili nasıl sorunlarla karşılaştığı, dişlerin çıkma sırası, dişlerle ilgili sorduğunuz, sorabileceğiniz bütün sorularla ilgili yaptığım ufak bir derleme olacak. Açlık, kolik, büyüme sancıları ve diş çıkarma. Şimdi bunlar ne anlama geliyor diyeceksiniz. Dikkatli bir şekilde videolarımızı takip eden arkadaşlarımızın belki birkaç tanesi bu konuya vakıf olabilir. Bu bebeğinizin ağlama sebepleri. Genellikle ilk yedi on gün içerisinde açlık nedeniyle ağlamaya başlar. Sonrasında kolik sancıları başlar ve dördüncü aya kadar uzar. dördüncü aydan sonra büyüme atakları ve uyku regresyon sendromu dediğimiz şeyler gene bebeğinizin ağlamasına neden olabilirken dördüncü ay itibariyle artık bebeklerde diş kaşıma durumları ve diş çıkarma gene aynı şekilde ağlamalarının bir sebebi olacaktır. Yani anlayacağınız bebeğiniz her dönemde farklı sebepten ağlar. Ama her dönemde bir şekilde bunun haklı bir sebebini bulurlar. Belki de bu ağlama sebeplerinden en haklı olanı diş çıkarma. Şimdi diş çıkarma ile ilgili sizin bana yönelttiğiniz ve benim muhtemelen sizin sormayı düşünebileceğiniz sorularla ilgili oluşturduğum yaklaşık on tane soru var. Bu soruları kendim soracağım, kendim cevaplayacağım. Eğer hazırsanız konuya hemen başlayalım. En fazla sorulan soru: hocam diş çıkarma ne zaman başlar? Diş çıkarma arkadaşlar ortalama dört ila yedinci ayda başlar fakat her çocuk aynı değildir, her bebek aynı değildir. Bazı bebeklerde üçüncü ay kadar erken başlayabilir. Bazı bebeklerde ise on ikinci aya kadar gecikebilir. Diş çıksın çıkmasın altıncı ay itibariyle katı beslenmeye geçiyoruz biliyorsunuz ve katı beslenmeye geçtiğimiz anda diş fırçalama alışkanlığına başlamanız gerekiyor. En fazla sorulan sorulardan bir tanesi aslında dolaylı bir soru bu. Peki diş çıkardığını bebeğimiz nasıl anlar? Ya da hocam işte bebeğimiz şöyle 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 yapıyor, acaba diş çıkarıyor olabilir mi? Şeklinde sorular geliyor. Eğer bebeğinizde sık ağlama ve sinirlilik hali varsa, huysuzluk hali varsa, uykularında azalma ve sebebini anlamadığınız bir rahatsızlık hissi varsa, bebeğinizin otuz sekize kadar yükselen ateşleri ve yanaklarında böyle kızarma hissi varsa, salyasında artış var ve boynunun alt tarafında belirgin olmak üzere ciddi kızarma ve egzama denilen döküntüler oluşuyorsa, emme miktarı daha fazla artıyor ve eline verdiğiniz her şeyi ağzına almaya çalışıyorsa, bir şekilde ısırmaya çalışıyorsa, yani küçük vampir şekli gibi düşünelim. Daha önce olmayan bir beslenme reddi ve beslenme güçlüğü çekiyorsanız, yani çocuğunuz ağzına bir şeyler almaktan kendini geri tutmaya çalışıyorsa, kulak çekme ve elini kulağa götürme davranışları yeni yeni başlamışsa bebeğiniz diş çıkartıyor olabilir. Bu yüzden bunlar olduğu zaman daha dikkatli olmanız lazım. Peki bazen aklımıza geliyor olabilir. Bu diş çıkarma dediğimiz süreç acaba nasıl bir süreç ve gerçekten acıya neden oluyor mu? Bununla ilgili yapılan çalışmalar kesin bir kanıta rastlanma olmadığı söyleniyor. Yani diş çıkarma kesinlikle çocuklarda ağrıya neden olur denemiyor. Fakat doğru cümle şu: bebeğiniz bilmediği bir süreçten geçiyor, tam bir karmaşa durumu var ve bir huzursuzluk var Dolayısıyla huzursuzluk demek size ağlama ve ilginizi ona yöneltme gerekliliği hissettiriyor. Peki hocam tamam, diş çıkarmaya başladı. Diş çıkarma nasıl sırayla başlar? Ya da benimki farklı sırada başlıyor. Bir sıkıntı olur mu? Farklı bir sırada başlaması sorun oluşturmaz ama genellikle gördüğümüz şu şekilde oluyor. Öncelikle alt iki merkezi diş çıkarmaya başlar. Sonrasında üst iki merkezi başlar. Sonra üst yan kesiciler oluşur ve sonra alt yan kesiciler oluşur. Bebeğiniz yaklaşık on üç on dokuz ay civarındayken ilk azı dişler oluşmaya başlar. Azı dişlerden sonra köpek dişler oluşmaya başlayacak ve bu yaklaşık on altı ila yirmi üçüncü aylara denk geliyor. Köpek dişleri çıkarttıktan sonra da artık ikinci azı dişler yaklaşık yirmi üç ila otuz üçüncü aylar arasında, yani üç yaşına kadar bunlar çıkmış olması gerekiyor. Normal dişler çıktı. Bildiğimiz gibi bunlar süt dişleri ve dökülüyor genellikle ve sonrasında dişler çıkıyor. Peki hocam, süt dişleri ne zaman dökülür? Genellikle beş ila yedi yaş civarında dökülmeye başlar. Fakat önemli olan ne zaman döküleceği değil, sizin ona nasıl bir davranış kazandıracağınız. Burada en önemli şeylerden bir tanesi diş fırçalama alışkanlığını çocuğunuza göstermeniz. Göstermeniz diyorum, söylemeniz değil. Çünkü çocuklar söylediğinizi yapmaz, gördükleri şeyi taklit ederler. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de diş çıkarma jeli ile ilgili sorular. Öncelikle şunu söyleyeyim, kesinlikle diş kaşıma jeli yasaktır, çocuklara zararlıdır gibi bir cümle yok. Fakat potansiyel olarak olumsuz etki oluşturma ihtimalinden dolayı mümkün olduğu kadar kaçınalım diyoruz. Bu yüzden önermiyoruz. Gene de denemek isteyenleriniz varsa dikkat etmeniz gereken husus içerisinde şeker gibi tatlandırıcıların olmaması. Çünkü şeker varsa çürük var demektir. Şimdi biliyorsunuz bebeklere artık yirmi dördüncü aya kadar beslemeye devam edin diyoruz. Özellikle anne sütünü kesmeyin diyoruz. Fakat dördüncü aydan sonra artık dişini çıkarmaya başlayan bir vampir var elimizde ve aynı anda emmeye de devam etmek istiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor peki? Kendimizi ona sunup bizi yemesini beklememiz mi gerekiyor? Hayır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Diş çıkarmaya başlamayla ilgili diş çıkarma sürecinde bebekler emmeye kendini biraz daha yöneltirler. Bu doğal bir içgüdüdür. Bu sayede dişlerin doğru sırada, doğru şekilde, uygun bir görünümde çıkması sağlanır. Yani bebeğinizin diş çıkarma döneminde size daha fazla meyil etmesi ve daha fazla anne sütünü almaya çalışması normal bir şey, iyi bir şey. Bu süre içerisinde ısırırsa ne yapmak gerekiyor? Dozunda tepki vermek gerekiyor. Buraya dikkat. Dozunda. Eğer fazla yaparsanız küstürürsünüz, beslenmeyi bozarsınız. Ama dozunda yaparsanız ısırma davranışı engellenecektir ve bebeğiniz daha dikkatli bir şekilde size emmeye devam edecektir. Burada ufacık bir tüyo vereyim. Soğuk, özellikle diş çıkarma döneminde kullanabileceğiniz en önemli ağrı kesici metodlardan bir tanesidir. Jelli diş kaşıma çubuklarının işte buzdolabına bırakılıp bebeğe verilmesi, dondurulmuş anne sütü küpleriniz varsa bunlarla beraber çocuğun damaklarında gezdirilmesi ve çocuğun anne sütünü bu şekilde dolaylı olarak da olsa soğuk bir obje olarak alması gene ağrısını azaltacak diğer metodlardan sayabiliriz. Ya hocam şimdi bu kadar anlattın da bunu hızlandırmanın bir yolu yok mu? Maalesef. Vallahi olsa dükkan sizin de böyle bir dünya yok. Hızlandırmak mümkün değil. Fakat geciktirmek mümkün. Geciktirmek derken hocam böyle sıkıntılı bir süreç, niye geciktirelim? Bazen istemeden bu önerilen D vitamini var ya, hani ilk bir yılda birinci günden üç yüz altmış beşinci güne kadar kullanın dediğimiz D vitamini bazen anneler ihmal edebiliyor, bazen kullanmak istemeyebiliyor. İçinde kimyasal var diye farklı yöntemlere başvurmak istenebiliyor. İşte eğer bunu yapmazsanız o ağrılı, sıkıntılı süreci uzatabilirsiniz. Dolayısıyla diş çıkarmak için yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Sabırlı olmanız gerekiyor. Burada en önemli şey ek besine başlamada söylediğimiz gibi yanlışlardan kaçınmak. En büyük yanlış ağrı kesici olarak aspirin vermeye çalışmak. Daha önceki videolarda söylemiştim. Aspirin çocuklarda ağrı kesici ya da ateş düşürücü olarak kullanılamaz. Artık yasaklı ilaç. Çünkü R sendromu dediğimiz ani karaciğer yetmezliği ve ani ölüme sebep olan bir hastalığa, bir rahatsızlığa neden olabiliyor. İkinci yanlış ise doktorunuza danışmadan herhangi bir ilaç veya malzeme kullanmak. Yani ağrı kesici şurup ya da jel. Madem konu buradan açıldı, ağrı kesici verilmeli mi? Evet arkadaşlar, eğer bebeğiniz diş çıkartıyorsa uygun dozda altı aydan önce ise sadece parasetamol. altı aydan sonrasında ise parasetamol ve ibuprofen dediğimiz ağrı kesiciler uygun dozda bebeğinizin kilosuna göre doktorunuzun size söyleyeceği dozda verilebilir ve ciddi miktarda çocuğunuzun ağrısını, sıkıntısını giderebilir. Burada bir dipnot bırakayım. Bebeğinizin diş nedeniyle oluşacak ağrısı ya da ateşi asla otuz sekiz dereceyi geçmez. Eğer bebeğinizde otuz sekiz dereceyi geçen bir ateş durumu varsa emin olun bu dişle alakalı değil, başka bir durumdur. Bunu ancak doktorunuza giderek, doktorunuza danışarak, doktorunuzdan muayene talep ederek bir sonuca ulaştırabilirsiniz. Genellikle ne oluyor? Orta kulak iltihabı, gribal enfeksiyonlar, idrar yolu enfeksiyonu vesaire gibi başka başka enfeksiyonlar buna neden olabiliyor. Tabii ki bunların tedavisi de sadece ağrı kesiciden farklı. Şimdiye kadar konuştuk. Hep çocuk doktoru mu gideceğiz? Hayır. Diş doktoruna da gitmeniz gerekiyor. Tavsiye ettiğimiz şey şu. İlk yirmi dört ay içerisinde en az bir kez diş doktoruna gitmeniz gerekiyor. Mümkünse altı ay ila on iki ay arasında sürecin nasıl olduğunu görmek, işleyişi takip etmek ve bilgi almak amacıyla altı ila on iki ay arasında diş doktorunuza giderek kontrollerinizi yaptırmanızı öneriyoruz. Videonun bu kısmına kadar gelmişseniz bonus birkaç tane bilgi vereyim. Bebeğinizin diş çıkarmasını kolaylaştırmak değil de ağrısını gidermek için başka ne yapabilirsiniz? Tamamen doğal, herhangi bir kimyasal kullanmadan. Elinizi soğuk bir musluğun altına tutarak yıkayın, elinizin soğumasını sağlayın ve dişine, damaklarına masaj yapın. Bu bebeğinizde ciddi miktarda rahatlama sağlayacaktır. Soğuğun ağrı kesici etkinliği var demiştik ya. Gene dondurucuda on beş yirmi dakika bekletilmiş bir bez bebeğinizin ağzına verilerek onu emmesi sağlanabilir ve bu emme ile beraber tabii temiz olması gerekiyor. Ön koşulumuz bu. Ağrısının dindirilmesi sağlanabilir. Diş jeli önermiyorduk ama jelli diş kaşıma çubukları bizim gerçekten yardımımıza koşuyordu. Dondurucuya gerek yok ama buzdolabının kapağına bırakarak gene onların soğumasını sağlanabilir. Benim tavsiyem iki tane almanız. Bir tanesini bebeğiniz ısıtırken diğerini tekrar buzdolabında soğuması için bırakmanız ve gerekirse ısınmış olanını tekrar buzdolabına bırakarak soğuk olanı bebeğinize vermeniz ve böylelikle bir dönüşüm şeklinde bebeğinizin ağrı kesici etkinliğinin kimyasal içermeden sürdürülmesi sağlanabilir. Gene soğuk yiyecekler bebeklerde ağrı kesici etkinliği oluşturuyor demiştik. Hatırlarsanız anne sütü küplerinden bahsetmiştik. Dondurma değil ama. Yani bebeğinizin ağrısını kesmek için dondurma vermeyi önermiyoruz. Şekerli bir besin önermiyoruz. Ne öneriyoruz peki? Muz, üzüm, elma püresi vesaire gibi çocuklarınızı olabildiğince doğal besinlerden, doğal şekerlerden, doğal meyvelerden ama soğuk hallerinden vermenizi önereceğiz. Ve tabii ki diş çıkarma bisküvileri kullanılabilir. Diş çıkarma bisküvileri ticari olarak alırsanız yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz şekerli olarak vereceklerdir size. Tavsiyem ne? Eğer yapabiliyorsanız internette, YouTube'da bir sürü bunun tarifi bulunur. Evde kendiniz yapın ve bebeğinize bunları verin. Hem dişini kaşısın hem de düzgün bir şekilde diş çıkarması için yardımcı olun ona. Diş çıkarma kılavuzu hakkında söylemek istediklerim, şu an için aklıma gelenler ve bilmenizi istediklerim bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak benimle paylaşırsanız elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize bol uykulu, uykulu derken zamanında uykulu, ağrısız, sıkıntısız bir an önce diş çıkarmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Verdiğimiz bilgilere olabilecek en erken dönemde ulaşabilmek için YouTube, Instagram ve Twitter kanalımızdaki kayıt butonuna basarak oradaki zil kısmına tıklayın. Çünkü o zil kısmına tıklamazsanız attığımız videolar kısmında size bilgi gelmeyecektir. Dolayısıyla orada bilgi olmasına rağmen aynı sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz.